Günler. Bölme işlemi ile ilgili örneklere kaldığımız yerden devam ediyoruz. altının içerisinde kırk üç yok. altmış sekizin içerisinde kırk üç bir sefer var. bir kere üç üç. bir kere dört dört. sekizden üç çıktı beş kalır. altıdan dört çıktı iki kalır. dokuzu aşağı indiriyoruz. iki yüz elli dokuzun içerisinde kırk üç altı sefer var. altı kere üç on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. altı kere dört yirmi dört. bir de elli yirmi beş. dokuzdan sekiz çıktı bir kalır. beşten beş çıktı sıfır kalır. ikiden iki çıktı sıfır kalır. Demek kalan sayı bölen sayıdan her zaman ufakmış. yedi yüz otuz ikiyi altmış ikiye böldük. yedinin içerisinde altmış iki yok. yetmiş üçün içerisinde altmış iki bir sefer var. bir kere iki iki, bir kere altı altı. üçten iki çıktı bir kalır. yediden altı çıktı bir kalır. ikiyi aşağı indiriyoruz. yüz on ikinin içerisinde altmış iki bir sefer var. bir kere iki iki, bir kere altı altı. ikiden iki çıktı sıfır kalır. birden altı çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. on birden altı çıktı beş kalır. sıfır aşağı indiriyoruz. Demek kalan sayı bölen sayıdan her zaman ufaktır. yedi yüz on dördü on beşe bölüyoruz. yedinin içerisinde on beş yok. yetmiş üçün içerisinde on beş dört sefer var. dört kere beş yirmi, yirminin sıfırı elde var iki, dört kere bir dört, iki de elde altı. birden sıfır çıktı bir kalır. yediden altı çıktı bir kalır. dördü aşağı indiriyoruz. yüz on dördün içerisinde on beş yedi defa var. yedi kere beş otuz beş, otuz beşin beş elde var üç, yedi kere bir yedi, üç de elde on. dörtten beş çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. on dörtten beş çıktı dokuz kalır. Burada kaldı sıfır, sıfırdan sıfır çıktı sıfır kalır. birden bir çıktı sıfır kalır. Demek kalan sayı bölen sayıdan her zaman daha ufaktır. yedi yüz kırk üçü otuz altıya bölüyoruz. yedinin içerisinde otuz altı yok. yetmiş dördün içerisinde otuz altı iki sefer var. iki kere altı on iki, on ikinin ikisi elde var bir, iki kere üç altı. bir de yedi yedi. dörtten iki çıktı iki kalır. yedi yedi çıktı sıfır kalır. üçü aşağı indiriyoruz. yirmi üçün içerisinde otuz altı sıfır defa var. Demek ki kalan sayı bölen sayıdan her zaman daha ufaktır. yedi yüz elli biri yirmi dörde bölüyoruz. yedinin içerisinde yirmi dört yok. yetmiş beşin içerisinde yirmi dört üç sefer var. üç kere dört on iki, on ikinin ikisi elde var bir. üç kere iki altı, bir de yedi yedi. beşten iki çıktı üç kalır. yediden yedi çıktı sıfır kalır. biri aşağı indiriyoruz. otuz birin içerisinde yirmi dört bir sefer var. bir kere dört dört. bir kere iki iki. birden dört çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. on birden dört çıktı yedi kalır. Burada kaldı iki. ikiden iki çıktı sıfır kalır. Demek kalan sayı bölen sayıdan her zaman daha ufaktır. yedi yüz seksen dördü otuz sekize bölüyoruz. yedinin içerisinde otuz sekiz yok. yetmiş sekizin içerisinde otuz sekiz iki sefer var. iki kere sekiz on altı. on altının altısı elde var bir. iki kere üç altı. bir de yedi yedi. sekizden altı çıktı iki kalır. yediden yedi çıktı sıfır kalır. dördü aşağı indiriyoruz. yirmi dördün içerisinde otuz sekiz sıfır defa var. Demek ki kalan sayı bölen sayıdan her zaman daha ufaktır. yedi yüz doksan üçü elli ikiye bölüyoruz. yedinin içerisinde elli iki yok. yetmiş dokuzun içerisinde elli iki bir sefer var. bir kere iki iki, bir kere beş beş, dokuzdan iki çıktı yedi kalır. yediden beş çıktı iki kalır. üçü aşağı indiriyoruz. iki yüz yetmiş üçün içerisinde elli iki beş sefer var.